Merhabalar dostlarım, bugün sizlerle beraber bir on yedi sürümünün ilk tekstür peki ile karşınızdayım. Şu an Survival bölüm birdeyiz. Hardcore birdeyiz mi dedim? Evet, düzeltiyorum, ikideyiz. Tabii ki de ikideyiz. Bir elimde silah, diğer elimde meşale. Nerede kalmıştık? Madende. Ve madene geçiş yapıyoruz. Ama neredeydik? Şimdi oto zıplama. Oto zıplama ne ya? Oto koşuş alalım. Ee, en son burası neresi? Hadi be. Hop. Domuz ahırıymış. Tamamdır. Tamam. Ee, golem. Daha hiç yer almadın. Peki. Oha, iki tane golem. Adamım ne yapıyorsunuz? İk- Aha zombi. Git lan buradan. Hoş. Hoş. Lan yardıma gelsenize. Hey. Hoş. Ha öldü. Oğlum niye yardıma gelmiyorsunuz? Şşş, sana diyorum. Bana bu aile. İn lan aşağı. Allah belanı, ben de indim. Aha burada bir şey var. Hop. Oo, kaç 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 kaç. Saldır. Saldır. Oha. Lan niye saldırmıyorsun? Lan oğlum patlatacak bu. Lan. Şşt. Oğlum hiç patlamanı istemiyorum. Oğlum golem senin gibinin korkak golem ya. Oy, ha işte patladı. Ha, hey. Golem.
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Savunmadım.
Saldırın. Kim kazanacak? Zombi mi iskelet mi? Zombi mi iskelet mi? Hadi. Oha. Bana gelme lan, bana. Gelme lan. Gelme lan, gelme. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Oh. Ölecektim. Ulan golemler, siz hiçbir işe yaramıyorsunuz. Bir de bak bak bak, gözleri bir de kırmızı. Hadi lan oradan. Sen misin lan golem? Bana bak, bana göz. Ee, gözlerime bak. Sen misin lan? Doğruyu söyle lan. Hoş. Utanmaz ya. Oha. Sanırım hapşıracağım. Ha. Ha. <coughs> Eh, evet. Siz de görün dostlarım. Oha. Oğlum herkes işinde.
Heh. Çiftçi. Uyan. Kusura bakmayacağım. Oha. Lan çık git lan. Şşt. Heh. Hadi çık lütfen. Çık lan, çıkamıyorum. Heh. R. Ne satıyorsun? Ee, aa yirmi tane buğdaya mı? on dört değil miydi? Ee, şey bulmam gerekiyor. Turta var mı turta? Dur. Ee, benim evim hangisiydi? Hop hop, burada değil. Koş koş Eminem. Hop, aha da burada. Nerede? Ee, eh, yedi tane zümrüt. Yani zümrütü ben, a, benle beraber şeye mi götüreceğim zümrütü? Vallahi ölürsem kötü olur. Neyse şuradan bir, e, bir lan gel. Heh. E, bu ne? Bal kabağı turtası. Yapacağımız bir şey yok. yirmi sekiz tane. Çırak, çıraklıktan bir ustalığa sevk edelim seni. Ye şimdi turtadan. Oh mis. Lan oğlum ver lan meşalemi. Oğlum sizin var ya. Bak bak bak, gidiyor utanmadan bir de. Sen kendine büyük mü diyorsun ha? Büyük mü diyorsun? Daha Creeper'ı vuramıyor. Neyse şimdi. Oğlum. Lan siz bana. Hop. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Neyse. Ee, şimdi madene iniyoruz. Maden neredeydi? Ee, bir bakalım. Hop şuradan çık, zıpla. Şuradan aşağı. Aha buradan aşağı iniyorum. Buradan şu an yanlışlıkla aşağı inmiştim. Hop düştüm. Aha da burası. Hop. Dört tane meşalem kaldı. Hop. Üç. Hop. Hop. Son bir. Aha da buraya çakarım ışığımı. Ee, tek soru bizde, ben de doğrusu. Ee, neden kazma yok? Evet. Neden kazmam yok? Hemen kazma alalım. Ya da git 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 git. Hop. Burasıydı değil mi benim evim? Evet. Her defasında unutuyorum. Ee, ah tahta. Dur tahta değil. Taş. Oğlum ya yüzüme kapatma, defol. Ee, bakalım. Hop. Ee, taş. Hop. Tamam. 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 Ee, bu gidene kadar elimde parçalandı dek kazayım. Tamamdır. Şimdi e, meşe ağacıyla e, Dur, yanlış yapıyorum. Ee, oğlum. Hay ben. Heh. Hay bin kunduz. Hop. Hop. Tamamdır. Bir daha yap. Tamamdır. Çünkü her zaman buna ihtiyacımız oluyor. Ee, bunu yanımızda da götürelim. Ee, şimdi demirleri kır. Kır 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 kır. Tamamdır. Hop. Hop. Oo, iyi, iyi, iyi. Demirler güzel olacak. Oğlum yeter ya. Vallahi insanın kazıkta kazası geliyor. E, bitirsene bu kömürleri. Hey oyun. Kömürü boldan ne demişler? Kazığı kelden. Yok, o laf öyle değildi. Neyse, boş verin. Tamamdır. Şimdi demirimiz dört tane ham demir var. Aha, şunu bir altı yapalım. beş, ooo, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane çok mis. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Ee, şunları alalım. Dur. Dur hancı. altmış dört tane kömür ne demek? Tamam. Hop bir tane daha. Hop. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. Hayır. Öleceğim ya.
Ananı avradını. Oha! Köpek oğlu köpek. Oradan nasıl vuruyorsun ya? Kaç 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 kaç. Bu yok yok yok. Benim evim nerede? Benim evim neredeydi ya? Evimi hep unutuyorum. Evimi unuttum. Ha, ne diyorsunuz? Ha. Ha bu. Kapa. O neydi ya? Vallahi billahi yeter. Aa köylü. Hop. Ya, her yerde karşıma çıkıyor ya. Yeter. Şuradan kırık taş alayım birkaç tane. Bu ne? Andezitmiş. Tamamdır. Sanırım halledeceğiz işimizi. Hadi. Ya ben niye sürekli acıkıyorum? Hadi canım çoğalt ya. Lan oğlum ver şunu da. Kıymetli benim eşyalarım. Ee, buradan ocak yapacağım. Hop. Ocağı da nereye koyayım? Fırını. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Ha, heh, tamam. Bence güzel oldu. İyi iyi iyi. Ee, beş tane koyalım. Ham demiri ekleyelim. O ne? Oha, bir dakika. O ne lan? Şşş. Ha, ne oldu? Niye hala kafanı sallıyorsun? Oğlum. Şşş. Yes. Ne oldu lan? Kaça kaç? Kaça kaç? Kaça kaç diyorum size. Hey. Nasıl fotoğraf çekiyorduk? Aldım. Hehehehe. Fotoğraf çektim. Bakayım. Aa, beş tane olmuş, tamam. Ee, bununla hop. Ee, bir tane. Oğlum. Lan uza. Tamam. Bak baltanın vuruşa bak. Oğlum. Taş kılıcı at ya. dokuz vurmak nedir? Balta artık kullanacağım.
Bakalım baltanın vuruşu nasıl? Aa, güzel. Bu ne? Daha olmamış mı ya? Bekliyorum. Olmamış. Nerede? Bir dakika, aşağıdasın değil mi? Yok, burada değildi. Bekle, geliyorum yanına. Aa, öldürmüş. Lan oğlum, kırk yılın başı işe yaradın, tebrikler. Ee, şimdik. Taş kazma, taş kazma. Heh, demir kazma. Ben bir an göremedim. Ee, giriyoruz içeriye, daha derinlere. Burada hiçbir şey yok. Allah'ım boşu boşuna şey yapma. Kömür kazmıştım, doğru ya. Ee, burada da kömür kazdım. Şura salak gibi engellemeye çalışmıştım. Anam. O koş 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 ko oh. Oh oh of of. Biz ben bunlara karşı gelemem ki. Neyse bir evi yapalım dostlar ya. Vallahi karşı gelemem. Ev yapalım. Güçlenelim bir. Ee, zırh filan yapalım. Öyle gidelim. Ee, yemek bulalım. Şimdi ben evimi ee, şuraları yeşilliğe yapmak istiyorum. Aynen. Şuraya bir güzel bir ev yapmak istiyorum. Çok da müsait yani yer. Tabii hava şu an müsait değil. Yatarız veya en fazla. Şimdi şu, şu güzelim ağaçlara bir alalım. Bir temeli atalım mı dostlar? Atıyoruz. Hadi bakalım.
Ve geldim dostlarım. Ee, biraz simetri hastaları için <laughs> birazcık farklı olmuş olabilir şu arkadaki. Onu düzelteceğim. Ama şu an bugünlük bu bölümün sonuna gelsin. Ee, bugün ev yaptık. Mağaraya inecektim. Çok zaman geçti. Aşırı aşırı zaman geçti. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Ee, daha sonra ee, birçok şey daha daha hızlı yapmaya çalışacağım her şeyi. Bayağı terledim. Sırf şu videoyu çekebilmek için camı kapattım. Bayağı terledim. Aa, Enderman. Aa. Şuraya bak nasıl ışınlanıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oha. Lan. Aha geldi. Vallahi geldi. Hadi lan oradan lan. Beni yakalat. Neyse. Dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Anana kanala abone olmayı unutmayın.